Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün en sevdiğiniz video serilerinden birini yapıyoruz. Sizlere diziliş öneriyoruz. Bugün e-sporcu bir arkadaşımın kullandığı ve çok da iyi sonuç aldığını söylediği bir diziliş yaptım. Ben de sizinle beraber ilk defa bu dizilişte sahaya çıkacağım. Dizilişimizin şekli şu arkadaşlar. Baktığınız üzere bir tane burada stoper, yani 3 tane stoper, bir tane savunmacı bek. Önlerine 2 tane defansif orta saha, bir boşluk kollayan futbolcu. İleri forvetlerimizden sonu buraya yerleştirdim. Sol ayağıyla da bomba attığı için Mbappe Osimhen ikilimiz sabit. Baktığımız zaman yedeklerimiz bu şekilde hocam, kullanabileceğimiz bütün futbolcular var. Vinicius, Messi, Suarez, Sane, Seedorf, Leao, Shevchenko, Sneijder, En-Nesyri, Carlos, Neymar ve Rafa Silva. Bireysel talimatlarımızı da göstereyim. Defansif veriyoruz stoperden birine. Birine çakılı kalma veriyoruz. Defansif orta sahamız, yani defansların önündeki bu arkadaşa da derin çizgi veriyoruz. Bu şekilde maça çıkıyoruz. Böyle tavsiye aldık. Bakalım bize sahaya çıkacağız. Bakalım bu işi ne kadar oynayabileceğim. Yani burada biraz da <laughs> bana ne kadar uyacak buna bakacağız. Sizler de burayı ekran görüntüsü alıp kendiniz bu şekilde deneyebilirsiniz. Şöyle hatta konumlarını da direkt göstereyim. Şöyle yerleştiriyorsunuz arkadaşlar futbolcuları. Bu şekilde bakalım bize maça çıkalım. E-Futbol'un birinci klasmandayız. 3200. sıradayız. 1901 derecemiz var. Bakalım nasıl etkileyecek bizim oyunumuzu. Biz alışabilecek miyiz? Bakalım, yani herkesin kendi oyunu farklı. O yüzden de yani herkes için en iyi diziliş aslında oynayabildiği, rahat ettiği diziliştir. Ama sizler de mutlaka bunu deneyin. Yani kesinlikle bu arkadaş boş bir arkadaş değil. Benim bu taktiği aldım. Çok iyi maçlar çıkarıyor bu şekilde. Çok farklı skorlar çıkarıyor. Çok iyi rakiplere karşı. Yani çok sağlam bir oyuncu. Rakibimiz de geldi 3267 Cats Fierro. Yani tam gelmesi gereken düzeyde bir rakip geldi. 3267 kolektif. Hadi bakalım yeni e-sporcu taktiğimiz nasıl sonuç verecek arkadaşlar. Ben şimdi aşağı çok formda oyuncularımız var ama ben bozmadım kadroyu. Rakip beşli geliyor. Baktığımız zaman bir bombacısı var. Mbappe'si, Shevchenko'su ileri attı, güzel. İki tane pike yapan ortacı beki var. Stoperleri çok sağlam, kalecisi çok sağlam. Çok sağlam bir kadro. İnanılmaz bir kadroya karşı oynuyoruz ve yeni dizilişimizi deniyoruz. Bakalım nasıl verim alacağız bu dizilişten. Haydi bakalım, bir de şöyle 5-6 atmıyor muyuz? Vallahi süper olur, muhteşem olur ha. Evet, rakibimizin menajeri de Ruben Amorim. Zaten adam o kadar paketlere para yatırmış. Gitmiş bir de menajerin de en kralını almış. Haydi bakalım. Yani dizilişle ilk maçımız ve ilk izlenimimi canlı canlı sizle beraber vereceğim. Mbappe. Şimdi orada Makalele zaten deri çizgide. Biz Vieira'mızı şöyle geriye çekelim. Santra taktiği olmasına karşın Shevchenko hocam, yani o kadar geri çektik gene adam geçti. Neyse, Costacurta uzaklaştırdı hocam ileri doğru. Osimhen orada. Osimhen indirdi Mbappe'nin bulunduğu bölgede ama Lahm var. Pavel Nedved.
Kaldırdı. Cannavaro. Cannavaro. Lilian Thuram. O da stoper mevkisinde oynuyor. Son. Victor Osimhen. Osimhen'den pas. Vieira. Şöyle Mbappe'yi gördü. Mbappe'den Osimhen. Victor Osimhen vurdu. Olmadı. Cannavaro. Nedved. Şimdi Barella orada alabilir miyiz? Alamadık. Shevchenko. Yukarı gördü Carlos. Makelele alır mı? Alamadı. Arroyo da kaçırdı. Neyse hocam, uzaktan etkisiz bir şut Buffon. Gönderdi ileri doğru. Victor Osimhen. Uzun toplarımızı indirmesini beklediğimiz isim kesinlikle Osimhen. Thuram, Barella, Vieira, Son, Osimhen, Mbappe ile güzel ver kaç. Victor Osimhen. Victor Osimhen vuracak. Tah. Herif tank gibi adam. Lilian Thuram. Şöyle Del Piero'yu kaçırma. Thuram kaçırmaz. Barella. Bıraktı Son. Son. Çekti. Soluyla da atar. Son. Ah be, dışarı gönderdi. Soluyla da vurduğu için onu sağ tarafta GF olarak konumlandırdım. Sağda da Mbappe var. İki tarafta da bombacı tehditlerimiz var rakibimize. Cannavaro aldırma. Aldırdı. Mbappe. Şöyle gördüm Nedved. Arroyo. Hocam sakiniz. Patrick Vieira. Kaldırdı Barella'ya doğru. Barella dokundu. Son. Osimhen. Osimhen'den pas şimdi Kylian Mbappe. Mbappe çekti. Mbappe bir çift vuruş. Mbappe! Direkten dışarı bu da ya. Güzel ama ileride paslaşmamız güzel. Osimhen Mbappe ikilisi özellikle. Son buraya çok dahil olmuyor ama Osimhen Mbappe ikilisiyle paslaşmalarımız güzel ki rakip oyunun en iyi 3 stoperiyle oynuyor yani. Van Dijk'ın Showtime kartı, Cannavaro 106 ve Tah Showtime oyunun en iyi 3 stoperi bana kalırsa. Onlara karşı oynuyor. Bunu da göz önünde bulundurmamız lazım. Rakibimiz çok sağlam bir kadro. Ve ona karşı nasıl bir sonuç alacağız? Bakalım, şu ana kadar rahat oynuyoruz. Kalemizde pozisyon vermedik. Uzaktan etkisiz bir şut var. Barella. Mbappe'ye doğru Tah. Pavel Nedved. Arroyo. Shevchenko. Lilian Thuram. Thuram da o taraftan iyi savunuyor. Bak bek değil. Yani orada stoper olarak oynuyor. Victor Osimhen. Osimhen. Schmeichel. Biz de öyle çok rahat açamadık şu an rakibi ama uzaktan şutlarla, bombalarla tehditler oluşturduk. Makelele, aman diyeyim Makelele. Barella, bu arada onu atmadım. Neyse, Cannavaro, Vieira. Tamam. Costacurta. Patrick Vieira'ya doğru, çok kötü. Neyse, Costacurta ile aldık, helal olsun. Osimhen. Mbappe'ye doğru Busquets. Busquets uzaklaştırıyor. Araujo. Barella. Lilian Thuram kaldırdı ileri doğru. Mbappe'ye doğru Tah. Aha Makelele dokun lan. Makelele dokunmaya dokunamadı. Ama Lilian Thuram baba ne oynuyor lan? Son. Mbappe'ye doğru Van Dijk. Araujo. Tamam, bekledim orada hani ne tarafa doğru hamle yapacak diye. Thuram.
Makelele, Barella, Mbappe, Son, Osimhen, sona doğru Son. Ah be. Şev. Del Piero ve ilk yarı bitti. 0-0. İlk yarıda gol yok. İkinci yarıya geçeceğiz. Baktığımız zaman %61 topa sahibiz. Sadece bir şut imkanı verdik. Onda da uzaktan cılız bir şut vurmuştu. Son yerine Messi alalım. Messi'miz süper yedek. Buraya Rafa Leao. O da süper yedek. Daha bitirici. Şöyle ileride Vinicius Junior. Osimhen yerine değil de Mbappe yerine alayım. Çünkü Osimhen'in hava hakimiyeti var. O bizim işimize gelecek. Mbappe'nin hava hakimiyeti hiç yok. Evet, 3 oyuncu değişikliği yaptık. 3 tane süper yedek oyunu aldık. Şöyle bir santra taktiği çıkartır mıyız? Vini'den Osimhen düşüncesi. Cannavaro. Mbappe'ye doğru Arroyo, Vieira, Vini, Osimhen, Leao, Victor Osimhen. Osimhen bırakacak. Abi 3 tane ayı gibi stoper yani tabiri caizse. Pavel Nedved, Makelele, Costacurta'yı görebilir miyiz? Gördük. Costacurta. Costacurta'dan Vinicius Junior. Vini Junior bıraktı. Rafa Leao çift vuruş ardına şut çekecek, çekemedi. Lilian Thuram. Rakibimiz gelişi güzel uzaklaştırıyor. O toplarda çoğunlukla bizde kalıyor. Bu güzel yani duvara karşı oynatıyoruz çocuğu. Ama tabii bir gol de bulmak lazım. Roberto Carlos. Cannavaro. Aman orada Makelele alması lazımdı topu. Beyler birbirimize girmeyelim. Makelele. Patrick Vieira, Vini Junior. Osimhen, Vini Junior. Tekrar Osimhen'e doğru Cannavaro. Arroyo indirdi. Costacurta. Osimhen'e doğru kaldırdı. Osimhen indirdi. Messi. Rafa Leao. Messi'ye doğru. Lionel Messi önünden geçti top ama. Vieira indirir mi? İndirdi. Vini. Bıraktı aradan. Osimhen. Victor Osimhen. 1-0 öndeyiz 65'te. Zaten pozisyonlara giriyorduk. Osimhen ilk bulduğu net fırsatta topu ağlara yolladı. Golünü attı Osimhen. Şimdi neler yapalım? Biz de Osimhen'i de değiştirelim. Luis Suarez'i alayım oraya ben. Osimhen golünü attı 65'te. Alkışlatalım Osimhen'i. Haydi beyler. Güzel başladık. Zaten güzel de devam ediyorduk. Rakibe top göstermedik adeta. Şimdi şu santra taktiğini yemeyelim ama beyler. Yani ilk pozisyonda Buffon. Verdiğimiz ilk pozisyon yani santra taktiği oldu. Orada da arkadaki dosu bir türlü seçemedim. Forvet'te kaldı adam. Rakip de kaçırdı herifi. Şimdi bu kornerde dikkatli olmak lazım. Arroyo'yu seçtim. Messi ile mi kullanacak? Değiştirir. Değiştirdi. Sağ ayaklı Nedved'i aldı. Şimdi dikkat etmemiz gerekiyor kesinlikle. Altı pasa doğru çağırdı. Gönderdi Shevchenko'ya doğru Costacurta orada. Roberto Carlos. Geri tekrar aynı yere oynadı ama Lilian Thuram bugün nasıl bir futbol oynuyorsun ya? Stopersin neyse çok da ileri gitme. Rafa Leao bak bak Thuram'a bak ileri geldi. Lilian Thuram savunmacı değil sanki, stoper değil sanki. Lilian Thuram'dan pas. Vini Junior. Korner mi?
Korner olabilir. Orada sanki bir müdahale vardı. Aynen de korner. Tekrar oyunu duraklattı rakibimiz. Bizim zaten değişiklik hakkımız bitti. Yok gerçi bir tane var da değiştireceğimiz adam bitti. Şimdi Messi kornere ayarlamıştık ön direğe futbolcularımızı. Arroyo'yu, Cannavaro'yu, Thuram'ı falan. Şöyle göndereyim. Bir de kornerden gelirse Lilian Thuram olmadı. Luis Suarez yandan dışarı. Etkili bir kafa vuruşu gelmedi maalesef. Peter Schmeichel. Şurada bir indirebilir miyiz? Costacurta alırsın sen ondan. Rafa Leao. Vieira'ya doğru Shevchenko. Aman beyler kapatalım. Mbappe, Messi. Lilian Thuram orada ama Cannavaro aldı, ileri gönderdi. Luis Suarez Cannavaro'dan indirir o topu. İndirdi mi? İndiremedi. Mbappe. Mbappe, Roberto Carlos. Carlos'tan orta Arroyo aman. Busquets indirdi. Shevchenko kapatalım önünü Makalele. Savunma taş gibi be. Vini. Suarez Vini. Çok güzel verkaç. Vini Junior. Vini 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 Vini. Vini gitti. Çekti. Yatırdı Vinicius Junior. Yatırmalı matırmalı atıyor. Defans çok sağlam. İnanılmaz iyi. Atağı da zamanla oynadıkça biz geliştiririz. Şu an bu maçta biraz elimin soğukluğu da var. Ataklarda çok net çıkamıyoruz ama o dediğim gibi zamanla gelişir. Ki rakibimiz de maçın başından beri söylediğim gibi bence oyunun en iyi 3 stoperi var. Onlar da biraz bizi zorluyor ama zorlamalarına rağmen 2-0 öndeyiz şu an. Luis Suarez çeker mi orada topu? Çekemedi. Olsun. Messi. Ah be, Arroyo ile alamadım. Vieira. Hocam Shevchenko, Messi. Messi bombayı vurdurmayalım Buffon. Bombacı değilmiş lan zaten. <laughs> Bomba vurdurmayayım dedim de adam bombacı değilmiş. Bu şut gücü yüksek olandı. Çok da sert vurdu ama Buffon helal olsun. Messi. Şu Drogba'ya dikkat etmek lazım. Ha, dışarı doğru gönderdi. İyi bir orta gelmedi ama Roberto Carlos vuracak. Vurmadı, pas çıkardı. Messi, Buffon. Aslında içeri bir pas daha çıkarsa gol olacak ha. Rakip arkadaş biraz şutlarda acele ediyor. 2-0 geride olmanın verdiği bir şey de olabilir. Savunmayı şu dakikaya kadar iyi yaptık. Son dakikalarda bir gol yemek istemiyorum açıkçası. Roberto Carlos gelişine vurdu. Oradan olmaz. Costacurta şimdi Messi. Yapma Messi. Ne yaptın orada Messi? Şimdi hocam Lilian Thuram baba. Bence maçın adamı ya. Yemin ederim bak, bence maçın adamı. Busquets, Vieira. Ve maç bitti. 2-0 kazandık bu muhteşem kadroya karşı. Baskın oynadık maçın tüm o anında. Baktığımız zaman %59 topa sahibiz, %41 topa sahip. 8 şutumuz var. 4 isabetli. Rakip 5'te 5 yapmış ama o 5'te 5'in bir 3 tanesi falan zaten biz 2-0'ı bulduktan sonra son dakikalar içinde geldi. 45 tane pas yaptırmışız sadece, öyle söyleyeyim sizlere. Defansta özellikle Thuram'ı çok beğendim. Baktığımız zaman oyuncu derecesinde rakibin stoperleri zaten en üstlerde. En düşük dereceydi Del Piero, Busquets, Carlos gibi isimleri almışken bizde en yüksek Vinicius Junior.
Sonra Osimhen, sonra Buffon geliyor. Sonra Thuram geliyor zaten. Thuram inanılmaz oynadı bence. Leao, Mbappe, Son gibi isimler düşük kalmış. Dediğim gibi arkadaşlar, hücum kısmını ben oynadıkça geliştiririm ama savunma kısmını inanılmaz beğendim. Çok gol yiyorsanız kesinlikle bu bireysel talimatlarla bu dizilişi kullanabilirsiniz. Kesinlikle tavsiyemdir. Ben çok beğendim. Sizler denediyseniz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda mutlaka bekliyorum. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.